Tekrardan merhabalar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hayatınızda her şey yolundadır. Ben iyiyim. Açılım konumuz için her zaman olduğu gibi kartlarımı hazırladım. Açılım konumuz okumuşsunuzdur. Aklınızdaki kişi böyle karışık mesajlar veriyorsa, ne yapmaya çalıştığını anlamıyorsanız onu soracağız. Ne yapmaya çalışıyor? Amacı ne aklınızdaki kişinin şu anki davranışları, yaptıkları veya yapmadıkları ile ilgili bunu hep beraber anlamaya çalışacağız. Tabii ki amacı derken sizinle ilgili amacı ne? Buna bakacağız. Bu arada iki bin aboneye geçtik. Çok teşekkürler. Beraber büyüyoruz destekleriniz için. Yorumlarını, desteklerini esirgemeyen arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler. Yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Uyumlanabiliyorsanız, abone olmadan izliyorsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenirseniz bunlar son derece değerli katkılar. Dediğim gibi şimdiden teşekkürler. Hemen ben kartlarımı hazırlıyorum. Sizi bekletmeyeyim. Evet. Önce her zaman olduğu gibi bir anlık enerjilerine bakalım. Şu an ne durumda? Buna bakalım. Ondan sonra yine görüş ve önerilerinizi yorumlar bölümüne bırakabilirsiniz arkadaşlar. Onları tabii ki tek tek bakıyorum. Evet. Şu an ne durumdasın? Sizden bağımsız. Önce kendi güncelinde bu açılımı izlediğiniz zaman zamansızdır açılımlar. Bunu da belirtmeyi unuturum ama ben belirteyim. Şu an ne durumdasın? Evet. Bir mesafeden bahsediyor. Dedikodu. Ay. O kadın. Oh, bu, bu kart da gelmese. Güneş. Şimdi kendi günceli dedik. Nasılsın dedim. Bilinçaltı korkularım var diyor. Bir seçim yapmam gerekiyor. O seçimi sanki yapmaktan korkuyorum. Çevrenin sözlerinden korkuyorum. Çevre etkisi, toplum baskısı dediğimiz bir durum bu kişide çok fazla var. Toplumun sözleri, konuşmaları bu kişi üzerinde çok etkili. Üçüncü bir kişi etkisi var. Şimdi o kadın burada net olarak üçüncü kadın, diğer kadındır arkadaşlar. Hani yok bir işte sizden bağımsız ama net olarak verdi. Yani burada bir kadın etkisi var. Sizi bu kişiyi olumsuz yönde etkileyen, belki ilişkinizi de olumsuz yönde etkileyen bir kadın etkisi var. Özellikle uzak mesafe ilişkiniz var ise e, bu durum e, İlişkiniz üzerinde, bu kişi üzerinde etkilidir. Yani diğer kişiler siz yokken bu kişiyi etkiliyor olabilir. Çevre etkisi çok var. Korkuları var. Yani nasıl hareket edecek? Zaten konumuz bu. Ne yapmaya çalışıyorsun dedik. Karar vermeye çalışan, yolunu bulmaya çalışan, belki bir yolculuk planı var. E, uzaksınızdır. Size gelme isteği var. Her şey aydınlanacak diyor. Aynı karşı hoş sohbetler, aydınlığa kavuşmak, huzurlu hissettiğim bir dönem geleceğini gösterir. Tüm problemler çözülecek. Evet, başka kişiler yüzünden ilişkiniz zarar görmüş. Sanki bu kişinin hayatındaki ilişkileri zarar görmüş. Ne kadar çözülecek dense de güneş kartı tüm kartları biliyorsunuz enerjisini temizler. Ama yine de böyle bir korku var. Bilinçaltı korkuları var. İşte uzak mesafe ilişkisi var ise, çevrenin onaylamadığı bir ilişki tipi var ise aranızda, sizinle ilgili değil ama tabii ki bu kendi günceli sizin ilişkinizi de etkiliyor. Ee, bu durum ve özellikle üç diğer kadın etkisi burada var. Eril arkadaşlarım için yani karşı tarafın işte yanındaki hemcinsi arkadaşları sizinle ilgili yanlış yönlendirmeler yapıyor olabilir. Vardır ya arkadaş grubunda, ya nereden buldun onu veya o sana göre değil, ne yapıyorsun, ee, olmaz, yanlış kişi falan filan, buna benzer e, yönlendirmeler de oluyor olabilir. Dişil arkadaşlarım için üçüncü bir diğer kadın etkisi var. Bu kadın etkisinden de kurtulmak istiyor. Bu kadın e, olumsuz etkiliyor. Evet, bir karar vermesi gerekir. Gündemi bu. Sizinle ilgili evet, yoğun bir özlem var. Çok özlemiş sizi. Para <laughs> ama diyor gelemiyorum. Ay çok tatlı. Aşk var. Kral. Enerjiler çok güzel geldi <laughs> derken şom ağzımı açtım, yine zehir geldi. Şimdi burada merkezinde aşk varken yine bu şu kartları da bir tutalım. Enerjisini alın. Güzel tatlı iş kartlarımız var. Evet. Şimdi arkadaşlar burada evet merkezinde aşk var. Her ne kadar korksam da, her ne kadar olumsuz etkiler içinde olsam da anlık enerjide sana yoğun duygularım var. Seni çok istiyorum diyor. Seni çok özledim. Ee, uzaksanız, küsseniz seni çok e, özledim. Evet, e, duygum da var ama çok korkularım var. Belli ki burada ya toplumun onaylamadığı bir ilişki tipiniz var ya engelleriniz, aile engeli. Yani burada engellerden bahsedebiliriz. Çevre etkisi vardır ya, çevrede her şeyi bilir zaten. E, farklı bir e, ilişki tipiniz var. E, yani bir çözüm bulmaya çalışıyor. Çok özledim. Biraz maddi sorunlar yüzünden araya mesafe girmiş olabilir. Çevre etkisinde kalmış. Yani her yönden bana uyumlusun. Ama maddi sorunları var sanki. Gücünü ortaya koymak istiyor. Diğer kişileri de aradan çıkarmak istiyor. Yani burada gergin bir kral var. Ee, yani Evet, her zaman e, sizi koruyup kollamak, sizi ilişkisine sahip çıkmak isteyen birisi var. Fakat şurada zehir var, öfke. Bazen birbirinize çok ağır sözler söylediyseniz, bir takım e, kırıcı durumlar olduysa bunu da düşünüyor. Bakalım neymiş bu? Bir tane kart alalım. Takip. Ya bu kişi tutku. O. Yani şöyle söyleyeyim. Çok fazla çekim de var size karşı. Bu o kişi o o kadar yoğun bir çekim etkisi var ki, o kadar yoğun bir tutku var ki, deste altında da ikiz alev var. Alev alev yanan birisi var ve e, sizi yoğun bir takip, size karşı yoğun bir takip enerjisi var ama bir o kadar da böyle gergin enerjiler var. Yoğun bir tutku, arzu var. Ya sizi kaptırırsa ya kaybederse gibisinden durumlar içine de giriyor sanki. Ağır sözler söylediyseniz şöyle bir şey de olabilir arkadaşlar. İşte ayrıldınız, çok böyle şey bir ayrılık yaşadınız. İşte ben de başka birini seçerim. Sen başka birileri var ise bende de olur mantığında bir durum varsa kafasında kurarak da böyle e, bir durum yaratıyor olabilir. Ama tutku da var, aşk da var. Hatta bunları da gösterelim. Şöyle kameraya yaklaştıralım. Yani güzel. Evet. Şimdi bakalım bu kişi sen ne yapmaya çalışıyorsun dedim. Aşık birisi var. Sen benim ikiz alevimsin. Aynı frekanstasın diyor. Ee, çok özlüyor. Fakat amacı ne? Sizinle ilgili, ilişkinizle ilgili amacı ne? Ne yapmaya çalışıyor? Tarotları açık alacağım. Kupa kralı. Evet, zaten kıskanç bir kral var burada. İki tane geldi, kabul edelim. Tılsım, değnek yedilisi, tılsım onlusu. Evet, bir aile engeli var sanki. Parayla ilgili bir engel var burada. Maddiyat. Ay, kartlar iki iki geri, hatta üç tane. Şöyle yapacağım. İçimden böyle geçti. Azize, Kule ve Kılıç Şövalyesi. Gergin bu kişi, çok gergin. Neden? Yani böyle yoğun tutku, arzu var, aşk var. Sanki bu durum onu geriyor. Uzaksanız özellikle. Kader çarkı geldi. Ermiş. Böyle e, bir şeyler e, kendi sorunları, aranızdaki durumu çözmeye çalışıyor. İçine kapanıyor. Paylaşımcı değil sanki bu kişi. Paylaşmıyor.
Hemen burçları da söyleyeyim. Akrep burada. Başak burada. İkizler burada. Şu altta ne var? Hı. Aslan burada. Ama geri planda. Ee, akrep e, çok baskın. Onu söyleyebilirim. Evet, alev destesinden de alalım. Çok öfkeli ya bu kişi, ne böyle öfkeli, ne yapmaya çalışıyorsun sorduğumuza pişman ediyor. Yani çok öfkeli birisi var. Çok gergin. Ay, açık koydum bu grubu. Hadi bakalım. Özgürlük kapalı alacaktım. Kader. Evet, gizli saklı durumlardan bahsediyor. Ne yapmaya çalışıyorsun? Amacın ne dedim. Çözüm bulmaya çalışıyorum diyor da bakalım. Adalet. Şans. Ayrılık. Ne yapmaya çalıştığını kendi bir bilse bize anlatacak da. Evet. Evet. Sadece diyor ben diyor artık diyor emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Giden gider, biten biter. Yani şu bir karar netleşmek istiyorum diyor. Evet. Konuşturma destesinin en son. Evet, farklılıklara takılmış. Farklılıklarınız var ise din farkı, yaş farkı, bilinçaltında böyle bir enerji var. Kendi belki de bunu e, birebir söylemese bile. İşte e, uzaklık, mesafe olabilir. E, yani biraz önce dedikodular çok etkili dedik ya. Bu sosyal e, baskı, sosyal çevre çok etkili. Aranızdaki farklılıkları e, sosyal çevre çok böyle e, daha da üstüne basa basa vurguluyor olabilir. Ona yanlış mesajlar iletiyor olabilir. Ne yapmaya çalışıyorsun? Amacı ne dedim?
Kupa Kralı, Adalet. Adalet kartı iki kez geldi. Bakın ilahi adaletten bahsediyor. Yonca, yeni aşk. Ya ben diyor, e, bu kişinin asıl amacı temiz enerjiler istiyorum diyor. İster seninle, ister başkasıyla. Yani özgürce yeni bir, yani özgürce duygularımı yaşayabildiğim, vicdan azabı yapmadığım, e, yani duygularımı sunduğum, duygularım, duygu beslediğim birisiyle yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Sanki sizin de böyle bir yıpranma durumu var. O kadın çıktığına göre üçüncü kişi etkisi var. Bunlardan sıyrılıp böyle duygularımı sunmak istediğim bir ilişki tipi istiyorum. Özgürlüklerim de elimden alınmasın, bana haksızlık yapılmasın, başkasına haksızlık yapmayayım ve e, şanslı bir döneme girmek istiyorum diyor. Yani çok böyle e, üzüntü, öfke, ayrılık, o mutsuzluk, içe kapanma dönemlerinden geçtim veya bu yakın geçmiş olabilir arkadaşlar şu anda. Böyle bir enerji içine girmiş. Yani yeniden seninle belki de e, başlamak, biraz kıskançlık var burada. E, Kupa Kralı kıskançtır, duygularını kendi içinde yaşar. Fakat burada bakın elinde Kupa Kralı'nın e, kadehi duruyor. E, yani adil olmak istiyorum. Kimseye haksızlık yapmıyorum. Kendi özgürlüğüm de kısıtlansın istemiyorum. Yeni enerjilerle e, şanslı bir ilişkiye başlamak istiyorum diyor ilk etapta. Dediğim gibi yakın geçmiş veya şu an enerjisi. Buraya iki tane gelmişti. Değnek yedilisi, e, tılsım onlusu, çaresizlik, şunlar meğer kader, e, köpek, nişanlanmak. Yani burada e, ilişkinizde bir level atlatmak istiyor. Ancak bakın o kadın kartı ve çevre etkisi çıktı, maddi konular. Ailesine maddi olarak bağımlı birisi olabilir. Veya e, üçlü bir durumdur. Dedik ya, o kadın da çıktı. Yasak ilişki durumu vardır. E, ve bu durumdan kaynaklı maddi bir e, durumu var. Yani maddi bağı var, konfor alanı var. Konfor alanından da çok çıkmak istemiyor. Ama e, yani yeni bir e, aşkla yaşamak istiyor. Sizinle yeniden başlamak, e, yeni bir heyecan e, içine girmek istiyor. Evet sadığım diyor. Al diyor ipim, bakın tasmam senin elinde. Ancak bazı konularda çaresizim. Yani burada aile kurma, e, şu an içinde bulunduğu alan onu çaresiz bırakıyor. Veya aile engelleriniz var ise işte anne baba engeli vardır, evliliğinizi istemiyorlardır. <clears throat> Bağlanma korkusu yaşayan, çünkü burada özgürlük kartı da çıktı. Birisi vardır. E, bu durum onu çaresiz kılıyor. Bundan bahsediyor. Ama se-, seninle diyor üst seviye tekrardan e, ilişkimizi canlandırmak istiyorum diyen birisi de var burada. Değilse, bu durumlar yok ise Evet, sizinle e, olan e, ilişkiyi bir üst versiyonu, çünkü iki tane kart burada. Bakın, nişanlanmak ve tılsım onlusu, aile kurmak, aile olmak kartıdır. E, fakat bu kişi, bu kişi e, biraz gizli saklı durumlar var. Bağlanma korkusu var. E, ve şu an belli bir e, savunmaya almış kendini, bu alandan çıkmaktan korkuyor. Gizlediği, sakladığı bir takım, belki maddi durumu bildiğiniz gibi değil ya da çevre e, onunla ilgili size olumsuz bir takım durumları iletir mi? Olumsuz e, bilgiler alır mısınız? Bu etki olabilir. Aynı ortamda bulunuyorsanız, uzak mesafe ise zaten bu bunu kayda değer almayın. Fakat çaresiz. Çaresizim diyor. Sanki böyle bir hapishane içindeyim. E, gizli saklı durumlar var. Yani evet, aile bağları var. Aslında seni istiyorum, sana sadığım diyen de birisi var. Ne yapmaya çalışıyorsun dedim. Bu yakın geçmiş veya şu an. Evet, merkezde tabii ki önemli. Azize merkezde kurnazlık, çözüm, sevginizi ifade edin ve yüzük. Şimdi tabii ki şu kartları da tutayım. Evet. Arkadaşlar burada e, sizi şu an size aşık fakat siz böyle çözemiyor olabilir. E, siz gizemli, aslında evet evlilik isteyen birisiniz. Biraz önce dediğim gibi eğer üçüncü kişi engelleri, diğer engeller yok ise e, böyle bağlanma korkusu olan birisi olabilir. Siz ciddi ilişki istiyorsunuz, sevgilisini ifade etsin istiyorsunuz. Fakat bu durumlara karşı böyle biraz arkadan dolanma durumu olabilir. Aşık birisi var, bunu söylemek istemiyor, bağlanmak istemiyor olabilir. Ama daha çok burada aldığım enerji, üçüncü kişiler, aile engelleri, aranızdaki farklılıklar var ise siz aslında o kişiyi çok iyi tanıyorsunuz. Size karşı ne yaparsa onu biliyorsunuz ve artık somut, ciddi durumlar istiyorsunuz. Bir teklif gelebilir. Evli ise, bakın hayatında başka birileri var ise e, o konuyla ilgili bir e, çözüm e, bulma isteği olabilir. Yani yüzük kartıyla beraber, yani evlilik durumu bir engel teşkil ediyorsa ve siz bunun farkındaysanız, siz bunun farkındaysanız o konuyla ilgili bir çözüm bulmak, bunu çözüm bulurken kurnazca bir tavır içine girmek, sizi işkillendirmeden, çünkü sizi isteyen birisi var. Değilse dediğim gibi bağlanma korkusu e, olan birisi ise siz e, teklif bekliyorsunuz veya ciddiyet bekliyorsunuz. Bu duruma da çözüm bulacak gibi.
Yani ben ciddi düşünüyorum diyor. Ben sana sadığım. Ee, daha e, senin biliyor, beni biliyorsun her anlamda. Ee, kurnazca tavırlar artık sana sökmez. Her ne kadar kurnazlık yapmaya çalışsam da evet, e, bir e, güzel bir teklif, güzel bir başlangıç için sanki bir yol alacak gibi bu kişi. Eğer üçlü durumlar var ise ki var gibi, bu konu engel teşkil ediyorsa siz evlisinizdir, üçüncü kişiler girmiştir. Bu duruma da çözüm bulacak gibi çözüm bulmaya çalışan birisi var. Evet. Yüzük kartı geldi yani. Güzel. Aşk, yüzük. Evet. Şurada enteresan durumlar var. Yakın gelecek olarak daha çok algıladım. Kule, Kılıç Şövalyesi, merak, adalet. Şurada çıkmıştı. Aile, yani ağaç ve birbirlerini tanımak. Yani bu kişi aranızdaki durum sağlam. Bunun çok farkında. Adil olmam gerekir diyor bakın. Bir şeyler aranızda, bir şeyleri yıkıp uzun süre bu konuyu düşünmüş olabilir. Artık kendini ortaya koyması gereken birisi var. Bakın sizinle sağlam bir ilişki kurmak için e, bu kişi yeni başladığınız birisi ise e, işte geçmişinde e, farklı konular olabilir, hayatında birisi olabilir veya bağını koparamadığı birisi olabilir. Bu durumu, e, bu bir şeyleri yıkıp size öyle gelmesi gerekiyor. Fakat bunu yaparken de belli bir süre hani e, sizi takip edebilir veya arkadaşlar burada e, sizi izlemiş olabilir öncesinde. Yani haksızlık yapmama adına veya şu anki mevcut bulunduğu konum içinde veya sağlam bir ilişki, bakın burada kafanız karışmasın, şimdi şöyle toparlayayım. Sağlam bir ilişki kurmak istiyor. Gücünü ortaya koymak istiyor. Şurada tırpan kartı vardı. Üçüncü kişileri aradan çıkarmak istiyor. Yeniden bir aşk heyecanı. Eğer beraberliğiniz var ise, önceniz var ise tekrardan e, o heyecanı e, başlatmak istiyor. Aynı heyecanı yaşamak istiyor. Değilse işte engellerin olduğu bir konu, mevcut düzeni var ise e, biraz bu sorunları çözmek, fakat çözerken adil olmak e, durumunda olacak birisi var. Buraya bir kart alacağım. Çok gergin. Bu gerginliğin sebebi ne? Bir şeyleri bitiriyor. Bu durum onu geriyor. Bu durum onu geriyor. Mevcut bir düzeni olabilir. Sizinle yeni bir başlangıç yapacak. Ee, belki belli bir dönem, uzun bir dönem sessiz kalmış olabilir. Şu an e, adaletsizlik de yapmak istemiyor. Bu gelen durum neymiş, ona bir bakalım. Bu kişi neden geriliyor? Bu ağaç neyle ilgili?
Kupa şövalyesi. Anladım ben. Değnek kralı. Adalet tekrar geldi. Terazinin kartıdır. Yani tılsım dokuzlusu. Me, şimdi şu var arkadaşlar, mevcut konfor alanı var bu kişinin. Konfor alanında e, rahatının bozulması. Konfor alanı şudur. İlla ki maddi açıdan veya bulunduğu ev anlamında değil. Alıştığı bir sistem vardır. Alıştığı bir tarzı vardır. İşte nedir bu tarz? Ee, hani bazı arkadaşlarım için bağlanmaya gelmeyen birisidir. Duygularını ifade etmek çok zordur o kişi için. Bu durum onu geriyor olabilir. Veya e, bağlanmadan işte üçlü durumlar var ise, engellerin olduğu, üçüncü kişilerin olduğu bir durum var ise e, bu şekilde götürmek. Yani işte ne serden, ne yardan, ne serden durumunda olmak. E, fakat siz muhtemelen e, somut bir beklenti içine girmişsiniz. Bunun farkında, siz o kişiyi çok iyi tanıyorsunuz veya öyle bir potansiyeliniz var. Haksızlık yapmadan, burada bir değnek kralı var. İstediğini yapabilen, istediği her şeyi yapabilecek güçlü olan bir değnek kralı var. Fakat gergin adımlar, böyle gergin adımlar olabilir. Çünkü duygu, duygularıyla artık e, siz şunu biliyorsunuz, o duygu vermeli. Duygularıyla adım atmalı. Bu duygu durumu, e, romantik aşık durumu, aşk olsa bile, ikiz alevi olsanız bile bu durum onu geriyor. Alışmadığı bir durum. Evet, gücü var, yapabilir ve ekstradan şunu söyleyebilir. Üçüncü kişiler var ise işte haksızlık yapmamak adına, karşı tarafa, diğerlerine haksızlık yapmamak adına bir karar vermesi gerekiyor. Bu kararda çünkü aldığı karar köklü sonuçlara yol açacak, uzun vadeli sonuçlara yol açacak. Bunun hesabını yapan birisi var burada. Yani aşk durumu, aşk ifade, aşkını ifade etme durumu sanki bu kişiyi geriyor. Çünkü mevcut düzeni değişecek, yeni bir düzen içine girecek. Ee, ve en çok da kendime haksızlık yapmamalıyım modunda. Direnmek, kader çarkı, şans, kule, ilişkinize bir şans verin. Evet, ex partner olanlar için ne yapmaya çalışıyor dedik. Bir daha bir şans daha verilecek. Evet, her şeye rağmen e, kadersel süreçlerden zaten uzun süre direnmiş olabilir. Siz direnmiş olabilirsiniz. Bakın, ilişkinize bir şans verin ve şans kartı. Evet, pek çok sorun yaşansa bile bu kule ayakta duruyor. İlişkiniz ayakta duruyor. İnatçılı tavırlar var. Biraz direnmişsiniz. Fakat kadersel süreçler bir şekilde sizi tekrardan bir araya getirmiş olabilir. Yani uzak olanlar, ex partner olanlar için veya küsseniz, ayrıysanız veya aranızda üçüncü kişiler var ise bu kişi tekrardan ne yapmaya, sizinle şansını tekrardan denemek istiyor. Bir adım atmak istiyor. Bunu yapacak gibi. Fakat bunu yaparken de çok fazla gergin enerjilerle size gelebilir bu kişi diyebilirim. Evet, ne söylemek istermiş? Bir bakalım. Gerçekten Şu an size ne söylemek istermiş bu kişi? Üç tane kart alıyorum. Yani e, çok hatalar yapmış, yanlışlar yapmış, affedilmeyecek. Ay neymiş bu affedilme? Çok merak ettim şimdi. Affedilmeyecek hatalar yaptım diyor bilinçaltında. Yani zaten üçüncü kişiler e, o kadın falan çıktı ama tek kart alacağım. Neyle ilgili? Yeni birilerini denemiş arkadaşlar sanki bu kişi. Yani yeni sizin dışınızda e, yeni başlangıç, e, yeni birileri, yeni heyecan diye düşünmüş. E, ama demek ki duvara toslamış diyebiliriz. Bakalım. Eski ilişkilerimde karşı tarafın aileleriyle sorunlar yaşadım. Bu sebeplerden dolayı evlilik beni korkutur. Zaten söylemiştik. Bakın şurada bağlanma korkusu olan birisi var. Ama diyor ki size artık hani al seninim der gibi. Ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın. Güzel. Bakın mesaja. Yüzük kartıyla beraber. Buna karar vermiş. Yanlış seçimler yapmış olabilir. Doğru ve dürüst olan. Çünkü kendi o şekilde olmamış sanki. Seninle ilgili gerçekleştirmeyi düşündüğüm bazı planlarım var diyor. Yani planlar güzel <laughs> planlar. Ne diyelim, daha fazla deşmeyelim. Güzel şeyler çıktı. Aldık, kabul ettik. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.